Buldun mu? Tamam. Muhtarım kime çıktı?
iki yüz altmış dört.
Evet, iki yüz altmış dört. iki yüz altmış dört. Şanslı kişiyi birazdan aramıza bekliyoruz. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyormuş. Dişçi enişte sen misin? Tamam. Tamam. Dişçi enişte gitti. Allah'ım dişçi enişte nerede? Mustafa mıydı ya? Ha Mustafa. A- adam hep dişçi enişte diyorsunuz. Tamam. doksan beş numaralı hediye. Evet, burada da biraz tüyo vermiş olduk hediyenin ne kadar çok olduğuna. Evet, yine kaç? on ikili Paşa Bahçe çay bardağı muhtemelen öndedir en son gelen hediyelerimiz arasında. on ikili. on ikili Paşa Bahçe çay bardağı. Evet, kim muhtarım?
yüz on yedi.
yüz on yedi. yüz on yedi. Evet abi, onları at. Onları yüz on yedi. doksan beş, doksan beş. Bitti mi? Kaç tane? Kaç tane çektin? Son mu? Beşinci mi? Tamam, güzel karıştı muhtarım. Hadi bakalım. Recep'inmiş. İsa abi sizin eve gitti ha. İyi, hayırlı olsun abi. Evet, yetmiş numaralı hediyemiz Resul Bey. yetmiş numaralı hediyemiz, bakalım bakalım bakalım. Oo, en büyük hediyelerimizden bir tanesi ama uzunluk olarak. Askı. Askı. Tut bakalım. Evet, ilk beş çekilişimizin son çekiliş askıydı. Şanslı kişi kimmiş bakalım?
üç yüz bir.
üç yüz bir duyduk duymadık. üç yüz bir. <laughs> Oh, Emre. Ben biraz sonra seni sordum ha. <laughs> Emre illa verin dedim. Hadi hayırlı.